Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Süper Lig'de yeni sezonun ilk puan kaybını Gaziantep deplasmanından golsüz beraberlikle dönerek yaşayan Beşiktaş'ta, teknik direktör Sergen Yalçın, Kaan Ayhan transferinin mümkünse bir an önce bitirilmesini istedi. Deneyimli hoca, bu transferin sadece kadro kalitesini artırmak açısından, yabancı kontenjanı sıkıntısının aşılması anlamında da çok önemli olduğunu bildirdi. Gaziantep maçından sonra yöneticilerle görüş alışverişinde bulunan Sergen Yalçın özellikle oyuncu değişiklikleri konusunda ciddi sıkıntılar yaşadığını aktardı. Yeni yabancı kuralı ile ilgili bu durumun Gaziantep maçındaki puan kaybına bir bahane olmadığını dile getiren deneyimli teknik adam, sezonun genelinde bu sıkıntının söz konusu olabileceğinin altını çizdi. sekiz yabancıyla çıkılan maçlarda, oyuna yeni bir yabancı sokarken kural yüzünden zorlandıklarını kaydeden Sergen Yalçın, Kaan Ayhan transferinin şart olduğunu aktardı. Siyah beyazlı yönetim bugünden itibaren Kaan Ayhan transferini bitirebilmek için çalışmalarına hız verecek. Yapılacak görüşmede milli oyuncuyu bırakmaya şimdilik yanaşmayan İtalyan ekibi Sassuolo'ya yeni bir teklif sunulması bekleniyor. Sassuolo'nun önceki akşam Verona ile oynadığı maçta doksanıncı dakikada oyuna dahil olan Kaan'ın düzenli forma giymek istediği ve bu nedenle de Beşiktaş'ın teklifine çok sıcak baktığı, hatta bugün kulüp yönetimi ile transfer konusunu görüşüp, Beşiktaş'a gelme isteğini belirtip, net tavır koyması bekleniyor. Teknik patron Sergen Yalçın'ın Kaan Ayhan'ı ısrarla istemesinin temelinde yirmi altı yaşındaki milli oyuncunun sağ bek, stoper ve orta sahada görev yapabilmesi yatıyor. Sassuolo ile iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunan Kaan geçen sezon altı maçta stoper, yedi maçta sağ bek, bir maçta orta sahada oynadı. Beşiktaş'ın kadrosuna katmak istediği isimlerden Gedson Fernandes transferini uzaması sonrası listeye flash bir isim eklendi. O da daha beş gün önce boşa çıkan Fernando oldu. Beijing ile sözleşmesini noktalayan yirmi dokuz yaşındaki Brezilyalı ön libero ile ilk temasın kurulduğu belirtildi. Gelen haberlere göre Sambacı'nın siyah beyazlı takıma sıcak baktığı ve gelmeye hazır olduğu belirtildi. Son kararı Sergen Hoca verecek. Süper Lig'de önceki akşam oynanan Gaziantep mücadelesine yedek kulübesinden başlayan yeni transferler Alex Teixeira ve Michy Batshuayi, karşılaşmanın ikinci yarısında oyuna dahil olmuştu. altmış sekizde maça giren ikiliden sadece iki dakika sonra Fabrice N'Sakala'nın rahatsızlanıp kendini yere bırakması ve ardından ambulansla hastaneye kaldırılması, takım arkadaşları gibi bu ikiliyi de moral olarak olumsuz etkiledi. Mücadelenin kalan bölümünde N'Sakala'nın durumunun şokunu atlatmaya çalışan Yıldızlar, bunu başaramayınca etkisiz kaldı. Karşılaşmanın sona ermesinin ardından takım arkadaşlarının durumunun iyi olmasıyla rahat nefes alan ikili, yeni bir başlangıç için Karagümrük maçına kilitlendi. Siyah beyazlı taraftarların önünde cumartesi günü Karagümrük'le oynanacak karşılaşmayı bekleyen Teixeira ve Batshuayi, Dolmabahçe'de beklenen açılışı yapmayı hedefliyor.
Teknik direktör Sergen Yalçın'ın, takımla idman eksiğini hafta sonuna kadar kapatması beklenen yeni transferleri, Karagümrük karşılaşmasında ilk on birde başlatması bekleniyor. Beşiktaş Süper Lig'de oynadığı iki karşılaşmada dört puanla alırken oynadığı futbolla yine dikkat çekerken geride kalan iki maçta ise özellikle savunma konusunda sıkıntılar öne çıktı. Siyah beyazlılarda, teknik direktör Sergen Yalçın, buna göre yönetimden stoper konusunda transfer talep etti. Yalçın'ın raporuna göre sol stoper ve topu geriden iyi kurabilen bir oyuncu arayışına hız verdi. Yönetim daha önce Ghezzal, Rosier ve Teixeira'da olduğu gibi aceleci davranmayıp son ana kadar oyuncu görüşmelerinde pazarlıklarını sürdürüp düşük ücrete bu transferi bitirmek istiyor. Kartal'da özellikle Başkan Ahmet Nur Çebi'nin bu sezon bizzat ilgilendiği transfer görüşmelerinin hepsinde olumlu sonuç alması stoper hamlesi için Sergen Yalçın büyük umut veriyor. Son olarak Teixeira ve Michy Batshuayi transferlerinde mutlu sona ulaşan siyah beyazlılar hem savunma hamlesiyle bu bölgedeki sorunu kapatıp hem de bu sezon devre arasına kadar transferi kapatmayı planlıyor. Alman Jerome Agyenim Boateng Beşiktaş'ın listesindeki ilk isim olarak ön plana çıktı. Aynı zamanda bonservisi elinde olan otuz iki yaşındaki futbolcu geçen sezon Bayern Münih'te forma giydi. Alman ekibinde üç yüz altmış üç mücadelede sahaya çıkan Boateng topla oynama konusunda oldukça başarılı bir stoperliğinin yanı sıra aynı zamanda da hızı ile öne çıkıyor. Bonservisi elinde olan savunma oyuncusu için Beşiktaş'ın imza parasını düşürüp iki yıllık sözleşme teklif edeceği iddia edildi. İspanyol basını Beşiktaş ile ilgili sürpriz bir iddia ortaya attı. İspanyol basınında yer alan haberde Beşiktaş'ın Alaves ile sözleşmesi sona eren otuz iki yaşındaki Lucas Perez için devreye girdiği iddia edildi. Haberde Beşiktaş'ın yanı sıra İspanyol golcü için Fenerbahçe'nin de devrede olduğu yazıldı. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan futbolcu şu an kulüpsüz durumda. Geçtiğimiz sezon La Liga'da yirmi sekiz maça çıkan tecrübeli futbolcu takımına dört gol dört asistlik katkı sağladı. on Eylül bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde İspanya'da dünyaya gelen golcü oyuncu, kariyerine Atletico Madrid altyapısında başladı. Dinamo Kiev, P A O K, Deportivo, Arsenal ve West Ham United gibi takımlarda forma giyen başarılı oyuncu son olarak Alaves'te oynamıştı. Beşiktaş Kulübü, performansı nedeniyle Sergen Yalçın'ın kadroda düşünmediği Adem Ljajic ile bir an evvel yollarını ayırmak istiyor. Siyah beyazlıların kadro dışı bıraktığı Ljajic için flash bir gelişme yaşandı. Beşiktaş, yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun üç milyon euroluk maaş yükünden kurtulmak isterken, İtalyan ekibi Sampdoria'nın görüşmelere başladığı ortaya çıktı. Siyah beyazlıların as başkanı Emre Koca da, kısa bir süre önce, Adem Ljajic için şu anda bir karar alındı, izinde.
Gelen teklifler var, değerlendirilecektir. Olmuyorsa da teknik heyetimiz son kararı verecektir İfadelerini kullandı. Bu sözlerin ardından, teklif yapan takımın Sampdoria olduğu açıklandı. İtalyan basını, Sampdoria Teknik Direktörü Roberto D'Aversa'nın, Adem Ljajic'i istediğini duyurdu. Haberde, Sampdoria'nın Ljajic'in menajerinin Beşiktaş ile görüştüğü belirtildi. Öte yandan Galatasaray'a da menajerler aracılığıyla önerilen ancak Fatih Terim'in istemediği Ljajic için Sampdoria'nın pazarlıklarını sürdürdüğü ve rakamları düşürmek için uğraştığı vurgulandı. Beşiktaş'ta geçen sezon yirmi iki lig maçına çıkan ve bu karşılaşmaların on dördüne ilk on birde başlayan Adem Ljajic, iki gol ve üç asistlik performans sergiledi. Takımla beraber Gaziantep'te bulunan As Başkan Emre Koca da, onurlarına yapılan gecede ilginç açıklamalarda bulundu. Eksik görülen bölgeler olması halinde oralara takviyeler yapabileceklerini belirten Koca da, bizim öncelikli hedefimiz geçen seneki kadroyu aynı şekilde korumak, bu kadronun üzerine de belli takviyeler yapmaktı. Şimdiye kadar aldığımız yollara baktığımızda istediğimiz takviyeleri de yapmış olduk. İnşallah, hak edenin kazandığı bir sezon olur. Biz de iyi oynayarak şampiyonluğu hak etmek istiyoruz. Transfer noktasında da belirtiyoruz zaten eksik gördüğümüz bölgeler olursa oralara da takviyeler yapabiliriz. İsimlere girmek doğru değil çünkü devam eden süreçler var, isim özelinde bir şey söylemeyelim ama bir iki transfer noktasında çalışıyoruz. Biz saha içinde kalıp, sahaya odaklanmak istiyoruz. Saha dışı olaylarla çok fazla uğraşmayacağız, şeklinde konuştu. Transfer gündemini kanalımızla takip edebilirsiniz, selamlar.